Now it's almost matching. You have.
Same. <laughs> Yeah, mine too.
Like this you can put together.
Yeah.
Yes.
I don't have you. I gave you this. This was mine <laughs> before.
Yes. Günaydın.
You know, yeah, I don't. You know,
What is this? I'm not going to cut this moment. What happened to this sound?
I'm so angry.
Why? Ah,
Because I spent 1 hour trying to. Yeah, there is a car.
Car, araba geliyor. Ne yapıyorsunuz? Biz otostop çekiyoruz. Videonun açılışında otostopla başlıyoruz. Bir umut belki alır bizi. Abi bizi gördükçe gaza bastı. When he saw us, he pressed the gas more, no brake.
Brake. Ah, I didn't see it.
Gas more. Bugün abi Phnom Penh'e gitmeye çalışıyoruz. Alttaki Phnom Penh, üstteki de diğer city şehrin adı ama adını hatırlamıyorum.
No, I forget
Çok sıcakkanlı bir abiyle evinde kaldık Couchsurfing'de. Muazzamdı. İlk gece çadırda yattık, ikinci gece evinde yattık. Çadırda yatmamızın sebebi abinin orada şehir merkezinde okulu var. Okulu da tapınağa yakın, tapınağa falan gittik. Biliyorsunuz önceki videoları. Önce izlemeyen varsa izlesin. Daha mantıklı olur, evet. Ay bir tık yoruldum ya. Ay mı? <laughs> Ay. Nerede diyor güzel tır sürücüleri diyor. Tırlar genelde alınca bizi götürüyor uzaklara.
<laughs>
Ondan bahsediyor. Sometimes truck is dangerous.
Yeah.
Bazen tırlar kötü, sapık oluyorlar ya, onu diyorum. Neyse. Biz otostop çekeceğiz. Araba geliyor. Gitmeye çalışacağız. Bugünkü maceramız başlıyor sizinle. Hazırsanız. Ben hazır değilim. Çünkü bir tık zor. Neyse neyse neyse.
Yes, don't try for his height. No? Okay. <laughs> They're not so good, but I don't have many things.
Gidiyoruz abi. Ve şu anda yürüyoruz. Şehirdeyiz. Kaldığımız şehirdeyiz. İlk kaldığımız şehir burası. I don't know, we can ask come.
I think this is
İlk kaldığımız şehre geldik. Bu şehirden şimdi sim kart alıp yolumuza devam edeceğiz. Çünkü abi oradan düz gidiyor, biz bu tarafa gidiyorduk. Gel soralım. Hello.
SIM card?
Do you have SIM card? Internet.
Yes.
Yes, no? Yes.
Passport, yes.
Abi alacak ama dolandıracak gibi. Hadi bakalım. Şimdi sim kartımızı aldık. Abi bizi dolandırmadı. Yani dolandırıyormuş gibi hissettim ama dolandırmadı. Ama bu kornaya bastı ama. Aa, nice. Motor.
Okay.
Motosiklet öyle garip koymuş. Dolandırmadı. 17.000 riyal ödedik. Buranın parası artık riyale geçti. 4 dolar yapıyor. 4 küsur dolar. 175 TL olması lazım. Öyle hesapladığımdan değil ha, ben de. Sadece aklımdan.
It's actually cheap.
7 günlük 15 GB internet. Sürekli sürekli artır artır kullanacağız. Küçük küçük kartlardan verdiler şöyle küçük küçük kartlardan. Onlarla arttıracağız. Şimdi kaldığımız yer abinin okuluna gidiyoruz. Okulunda internet vardı. İnterneti kullanıp geçeceğiz. Çünkü kendi internetini bitirmeyelim diye. Bizim cimrilik seviyesi. Abinin otostop işte. Bu yolda otostopla çeke çeke gideceğiz. Her şeyi açıklayacak mıyız biz böyle ya? Evet, açıklayacağız. Şu anda internetimizi kullandık. Kimse mesaj atmamış. Yalnızlıktan öleceğiz. Girdim sadece kaydırdım. Benim ekran bağımlılığı. Hiçbir şey yapmadık. Evet, hadi gidelim.
Oraya basarsam kayarım, ben buradan geçeyim. Merhaba abi. Burada bir yerde çekeceğiz işte. Birazcık su var ama. You mean here?
Yeah. I mean, we can stop here if you want.
Yeah. Şimdi otostopumuza başlayalım.
We can leave the backpack there.
Hı. Yeah, okay, come front.
What?
Hello. Come.
Hello.
Hello, this telephone?
Yeah. Driver.
Okay.
Telephone driver.
Okay.
Okay.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
You go to Kratie province?
Yes, Kratie today, tomorrow Phnom Penh.
Yes. Good.
Oh, okay.
Phnom Penh friend. And help us friend little bit.
Friend, yeah. Yeah. <laughs> Şu anda indik. Abiler bizi bıraktı sağ olsunlar.
This thing is very famous in Thailand.
Araba bayağı taksi, yani bildiğiniz özel taksi. Ondan ötürü bak şu gördüğünüz şunun aynısından, şu beyazın.
But good people.
Yeah, so good people. Biz buraya iki şehir yazdık. Birisi Phnom Penh, başkent. Üstteki de Kratie diye bir yer. Hemen şurada yakın, 2 saatlik uzaklıktaydı. Geldik, buraya bıraktılar. Ama Phnom Penh bayağı uzak, yani 6 saat 7 saatlik uzaklıktaydı. Şimdi 4 saatimiz falan var. Neyse, sonuç adamlar burası için para istiyor. Çünkü burası uzak olduğu için. Ama burası getirdiler sağ olsunlar. Neyse, sonucumuz şu. Gideceğiz ama nereden gideceğiz bilmiyorum. Şöyle bir yoldayız.
I like the snack kind of things here more than Laos.
Atıştırmalıkları daha çok sevdim diyor yani buranın. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Sağ olsun abi getirdi bıraktı. Teşekkür ederiz. Laos people'ı biraz daha sıcakkanlı geldi bana nedense. Şey pardon, Kamboçya insanları daha sıcakkanlı geldi bana niyeyse. Laos'un güneyi böyleydi. Laos'un güneyine benziyor. Neyse, biz şimdi şunu kıvırayım da ben. Üstteki Kratie. Biz Phnom Penh'e gideceğiz. Abi birileri aldı. Hello. Gidiyoruz. Hello, thank you so much. Bakın.
Yeah.
Vay.
You have my phone?
No. Kral aile bizi bıraktı. Kaynar ne güzel, garip bir yerdeyiz. Adını bilmiyorum bir yerdeyiz. Buradan tekrardan devam edeceğiz.
So this I can't believe the amount of trucks tuk-tuk from here.
Yona birazcık streslendi. Burada çok otobüs ve tuk var da. Ben de bir şekilde gideriz diyorum. Böyle bir yerdeyiz. Bakalım. Göreceğiz. Phnom Penh'e doğru devam. Şöyle de bir yol var. Let's walk little bit. Birazcık yürüyelim. Sonrasına bakarız. Birazcık ileride bak şurada görüyor musunuz? Orada bir tane yol var. Oraya doğru gidiyoruz. Yol orada düzeliyor. Burası bu çamurlu, iğrenç bir şey. Bir yandan da şöyle yazıyı tutuyorum. Belki birisi alır diye. Gidiyoruz.
ព្រោះទេចេះតប៉ះអ្នកខាងគេចុះបេសក បងដំបងឃើញបងហ្នឹងទឹកសាំងដើរថ្ងៃខ្ញុំចេះឆ្ងល់រឿងអា
Evet, şimdi arabadayız abi, gidiyoruz. Abilerin bir yere yük bırakması gerekiyormuş. Odunları bırakacaklar. <laughs> Odun. Tree. Tree. Odunları bırakacaklar. Sonra biz de tekrar Phnom Penh'e gelecekler. Hello. <laughs> Hello. Hello. Kral abilerim var. Yeah. What is your name again? Your name?
My name sir.
Sat. Sat.
My name is Chandra.
Chandra, nice to meet you. So good.
Thank you, both.
So good. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you. Akun. <laughs> Gidiyoruz. Odunları şimdi bıraktık yere. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Ayaklarımız açıldı ya, kendine geldik. Hadi gidelim. Bye bye. Bye bye YouTube. Yeah. Thank you. Bye bye.
Bye, thank you. You're so good.
Bye. Put the back.
They're so sweet people.
Yeah. Okay. Gidiyoruz abi. Onu can you put here? Abi gidiyoruz, şehir merkezindeyiz.
I'm so hungry.
Phnom Penh'deyiz. Let's go. Hadi bakalım. Maceramız başlıyor. Hostele geçiyoruz şimdi. Benim ayağım titriyor lan. Kaza oldu yanımızda. Adamın önce direkt yerdeydik lan. Çok korktum. Evet. Abi kazayı atlattık ya. Kazadan sonrasındayız. Şoka girdik. Last thing I record for crash. After crash we are.
Oh yeah, okay.
Abi kazada bir tık şoka girdik. Bir şey yapamadık. Sonra ara sokaklardan geldik. Çok garip bir yer burası. Bakın size odayı, yeri göstereceğim bak. Görüyor musun şunu? Şöyle bir yer. Havuz var. Ivana var. <laughs> Yani hatta 1x'e geçeyim, daha da net göz çeker. Gördüğünüz gibi bir yer. Ve şöyle bir bina var. İçeriği de çekerim size. Burada böyle barmar var. Yani burası 3 dolar, 3 dolar, right?
Yeah, $3.
3.5 each.
No,
You pay 6 9.
I don't euro. I pay 5.6 euro.
Neyse, kişi başı 3 dolar civarında bir şey.
Less than 3 euro. I don't know how much it is in dollar, but less than 3.
Okay. 3 3 dolar. I guess. 3 dolar civarında bir yer, bir şey ödedik. Aşırı garip bir yer ya. Şimdi de yemek söyledik çünkü çok uzaktayız şehir merkezinden. Bugün bayağı tatil yapıyoruz gibiyiz ya. Otostop çektik çünkü her şeyi yaptık. Böyle paradan kâra geçtik. Şimdi de sipariş verdik.
Our friends,
Siparişimiz Fish French. Ah, the guy, hello.
very if they see us, thank you.
Hello. I can say something for this language in down.
Yeah, thank you, thank you.
Yeah, thank you.
Thank Akon.
Abi bizi alan otostoplu Akın, Akın. Akın Kamboçya'da teşekkür etmek demek. Bizi alan abiler çok sıcakkanlıydı o yüzden.
I see our friend there.
Ya.
Now I don't see our friend.
Neyse hadi yemek bekleyin. Yemeğimiz de hazır abi. Gidelim oturalım yiyelim. Abi falafel söyledik. Falafel yiyoruz şöyle bir şey. How is it? Bagus, good. Enak. Lezzetli görüntü lezzetli görünüyor. Evet olsun bize.